Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün ee, neydi lan? T e, T R A Coming aynen arkadaşlar.
Zombi oyunu işte.
Ya is, İngilizcem olmadığı için neyse. Yanında Hayrettin var bugün arkadaşlar. Nasılsın Hayrettin?
İyi yani öyle tatlı, güzel.
<laughs> Kanka ismi ne bu arada, unuttum ben bunu.
They Are Coming.
They Are Coming işte arkadaşlar. Şimdi bu oyun arkadaşlar zombi oyunu, her şeyi anlatacağız. Bir yandan özellikle en çok Hayrettin bildiği için Hayrettin ben oynarken bir yer anlatacak ve sırayla oynayacağız arkadaşlar. İki, iki el ben, iki el oynayacak. Evet, şu an e, zombiler gelmeye başladı.
Pompalı al, pompalı çok daha rahat öldürürsün bunu. Dibine gir sık.
Böyle, böyle hop. Pot. Evet arkadaşlar, şu sağ yukarıda start şeyi var arkadaşlar. Ona bastığımız zaman zombiler geliyor ve biraz ilerleyin arkadaşlar, çünkü gün geçtikçe hızlı gel daha hızlı gelecekler, sizi sıkıştıracaklar. Mermi değiştirmeye zaman arayamayacaksınız. Bu yüzden geri geri gittiğinizde sıkışabilirsiniz. Bu barikat yanlışlıkla bastım.
Yapma yapma yapma, bunu harcıyor.
Ee, ve arkadaşlar bunlar yavaştan hızlıca gelmeye başlayacaklar ve merminiz sınırsız, yani merak etmeyin.
Bekle, daha da yaklaşsın.
Merminiz hız, yani sınırsız olduğu için sıkıntı yok. Uf, kafa uçtu. Evet, şimdi bu kadar para aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapalım?
bin üç yüz lira var abi, ben buna yatır ya, şuna yatır.
Bence mantıklı bir seçim yaptık.
Ne yapıyorsun, niye çıktın?
Çıktın mı?
Konta şey sağ altta bir tane şey var, ona basacağım.
Hep bir yanlışlıkla bastım. Özür dilerim arkadaşlar.
Sen hız falan da geçirebilirsin de.
Con- Container on.
Aynen.
Bakın göster. Ay, mayına basıyordum. Ee, şu barikatı geçemiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Veyahut da zombilere böyle şöyle fake atıp da kaçabilirsiniz arkadaşlar ama öyle arkanıza gelirse yanarsınız işte. Bu arada arkadaşlar yeni tura geçmeden önce mutlaka mermilerinizi, mermilerinizi değiştirin, sonra arada kalırsanız yanarsınız. Değil mi?
Kesinlikle.
Kanka sen de anlat da biraz yani.
Oğlum tamam oynuyorsun işte, görüyorlar senden. Ben anlatmaya gerek yok.
Olsun, benim bilmediğim şeyler de var ama daha.
Bak mesela burada şeyi kullanmak zorunda değilsin. Neydi onun adı şu? Taramalıyı. Abicim pompalıyı al, kafadan tek yiyorlar zaten. Hiç şey yapma yani, uğraşma onlarla.
Tamam.
Gir dibine sık ya.
Evet. Şu an canımız azaldı arkadaşlar. Ben şimdi bu şu canı mutlaka almanız lazım. Çünkü çok lazım olacak. Şimdi arkadaşlar e, Hayrettin oynayacak. Kanka al.
Aldım.
Şu an arkadaşlar Hayrettin oynuyor. Hayrettin oynuyor. E, şu an aram, aramızda en iyi oynayan Hayrettin arkadaşlar. Yani ben onu çok bilmiyorum. Daha yeni oyuncuyum. Şöyle kasketliler falan geliyor arkadaşlar. Bunları öldürmek için ayaklarını böyle şey yapın, sonra ayağınıza bir tekmeyle koyun. Ama yani düzgün koymak lazım.
E, Evet.
Böyle. Evet, bir el daha oynayacaksın kanka.
Evet abi ben zırha veriyorum parayı ya. Zırh önemli çünkü.
Bence de zırha var ya. Bildiğin gaz maskesi takıyoruz ya.
Evet çok iyi. Ne zaman ne zaman hatırlamıyorum ama bir yerden sonra adamlar şey yapıyor.
Oha.
Kusmaya başlıyor üstüne.
Iy, canın gidiyor mu?
Gidiyor. Ya akıllı saat var işte orada şeyi görebiliyorsun yani şu merminin ne kadar olduğunu. Yani hep boşuna boşuna şey doldurmak zorunda kalmıyorsun.
Ve canını, canınızı görüyorsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ölürsen bütün değerlerin tamamen siliniyor mu?
Nasıl? Evet ya ölürsen bitiyor komple. Komple bitiyor.
Hmm. Ve sonra baştan başlayacaksın.
Evet.
Peki öldüğün zaman kanka senin ne kadar hayatta kaldığını gösteriyorlar mı orada?
Evet.
Hmm.
Sıra sende.
Evet, sıra bende şu anda arkadaşlar.
Mağazaya bakıyorum dur.
Kanka hızı yükseltsene yavaştan bir.
Evet ya hız bir yavaştan yükselmeli de.
Ama diğer turda tekrar yükselteceğiz değil mi sonra? Yükseltiliyor değil mi?
E şey e, maksimum bir kere yükseltebiliyorsun şeyini.
Bir daha bir daha yükseltemiyor muyuz?
Hayır yani şey, şey şu mağazaya girdiğinde bir kere alıyorsun. Daha da şey olmuyor. Bu kadar daha alınacak bir şey yok. Al.
Ha, sonra tekrar alıyorsun.
Evet. Bir, bir sonraki sefere yükseltebiliyorsunuz bir daha.
Ne kadar hızlandık? Ya.
Çok değil ama biz gittikçe bayağı hızlanıyorsun yani.
Evet.
Birikmesi lazım. Dolum yap.
Ay kustu abi kustu.
Evet. Dolum yap.
Ay geldi ya. Bu barikat kuruyoruz ya kanka. O zaman gelemiyorlar değil mi?
Hı hı. Yıkmaları gerekiyor barikatı.
Evet. Şimdi son bir tur daha mı oynayacağım?
Bak bak bak.
Son bir tur daha oynayacağım değil mi?
Evet, son bir turun daha var bak.
Evet.
Şu akıllı saati al abi ya. Canını, armorunu falan her şeyini gösteriyor sana gayet iyi.
Bu arada canım gitmişti. Neden hala yüz?
Şey aldın ya. Ha şey şey çünkü şeyin var.
Ha. Neyim? Ha zır zır zır.
Ee, zırhın var. Zırh sayesinde oldu.
Evet zırhımız var.
Bak bastığın zaman şu.
Buraları keseceğiz zaten değil mi?
E, aynen. Bak, şu- bak şimdi.
Ha.
Ben buraya bastım ya bak. Canını, şeyini ve görüyorsun bak. on dokuz otuz iki doldurman gerekiyor bunu.
Bir dakika.
Değiş bakalım. Bunu ikiye sıfır. Tamam, doldurdu şimdi. Her şeyin full. Başlayabilirsin.
Tamam.
Şey yapma bak. Ee, bir birini yapmadan diğerine geçme. Yani birini yap, ondan sonra diğerine geç. Çünkü diğer silah ihtiyacın olduğu zaman şey oluyor. Kalıyorsun ortada. Bak. Kafaya sık.
Evet. Şimdi hıza verelim mi kanka be?
Bir bakalım oğlum, bir şey, yeni bir silah falan gelmişse bakalım.
Aslında dur biz bin iki yüz liramız var be.
Hadi be.
Şunu alalım mı? Şunu alalım mı?
Bu be bekle oğlum, önce bir bakak. otuz ikiye dört yani çok bir şey değişmeyecek yani. Bizim içinden.
Tamam biraz daha biriktirelim ve sırada sıra sende.
Şey var ama yeni arma var, yeni şey var, istersen bunu alabiliriz. Bu iki yüz.
Alalım mı?
Sen bilirsin oğlum.
Tamam alalım hadi.
Aldık.
Bu arada sen oynayacaksın şimdi bir dakika.
Ya, aynen öyle.
Ah.
Aldım. Ne oluyor lan?
Bir dakika video devam ediyor mu? Sen video içinde mi yaptın bunları?
Oğlum evet.
Neyse tamam boş ver, boş ver.
Aa geldi adam işte bak.
Ama yakında hepsi çıkmaya başlayacak değil mi?
Yani hadi hepsi koşmuyor hiçbir zaman da. Çok bayağı fazla geliyorlar ya.
Bu arada bir zaman sonra bunların saldırı hasarları da artıyor değil mi?
Artıyor oğlum. O adam kafası nereye uçuyor lan? Abicim verdim o zaman.
Hızla ver. Şimdi yeni silah alalım bak. Şunu.
Abi bak yeni silah mesela, bak şuna bak. otuz ikiye dört oğlum, yine çok bir şey değişmiyor.
En alttakilere baksana. Dur.
Bir buna bak. beşe sekiz da, yani çok şey değil gene.
Şuna bak. Şuna.
Aha oğlum bu çok iyi bak, bu çok iyi.
P doksan.
elliye dört.
Alsana al al al.
Ama işte beş yüz lira eksik.
iki bin lira. Tamam, bir şey harcama o zaman kanka. Şu tavuk neymiş lan?
Tamamdır.
Tavuk üç bin lira.
Tavuk şey işte ya, bu yanına gelip altın yumurtluyor. Sen de alıyorsun.
Ha. Ee, dur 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 dur. Geri geldik arkadaşlar. Sürekli ses ve her şey çıktı anasını. Videoyu affedersiniz bok ettiler.
Ya bu
Arkadaşlar burada birçok şey yüzünden... Aha.
ya arada böyle video kesip kesip geliyor falan da yani arada reklam giriyor o yüzden.
Bu arada ben şey yaptım. Ben ilerlemeyi unuttum. Ee, aa.
Mayın var demiştim ya işte o.
Ha. Hızlı yürümeye de başlamışlar ha.
Evet. Farkındaysan sen de bir tık hızlısın artık. Bak önceye göre bir tık daha hızlısın.
Kanka peki sadece üç defa mı saldırı oluyor yani? Başka olmuyor mu?
İlerledikçe yediye sekize falan çıkıyor. Tekme.
Yani sadece zırhım hasar görmüş.
Allah'tan.
Peki zırh hasarını yenileyebiliyor muyuz?
O şey günden güne yenileniyor.
Bu kadar. Arkadaşlar son bir elle oynayalım deriz. Yani ya da oynamayalım, tamam. Oha üç bin lira var, alalım mı lan o silahı?
Aa Allah al. Nerede lan o? Aa şşt, yukarıda kaldı, yukarıda kaldı.
Hayır oğlum, en taramalı silah şunu alalım.
Oğlum kilitli oğlum, alamıyorsun.
Ha onları alalım.
Ki onlar on altı bin falan yani, şey yapma.
Onlar ne zaman alınıyor peki?
Ee, gün geçtikçe alabiliyorsun. Şu anda alabileceğin en iyi silah şu.
P doksan. O zaman P doksan hızlıca bir el oynayalım mı?
Tamam. Değiştir hemen şuradan.
Hızlıca oynuyoruz arkadaşlar. Hepsini öldürmeye yetti bayağı ya. Abi, abicim videonun içine. Bu hayatımda çektiğim arkadaşlar en rezil videoydu. Çok özür dilerim ama iki defa reklam girdi. Buraları keseceğiz. Bir defa da şey geldi. Orayı da keseceğiz. Ya videonun iç- kanka bu videoya kaç puan veriyorsun?
Ay, o kaç üzerinden şimdi?
Videoyu mahvettiler ya, o yüzden kaç üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden altı kalsın.
Ben on üzerinden işte eksi on verebilirim bak.
Ya şimdi on üzerinden on videoyu kabul ettiğine bağlı şimdi.
Videonun içine ettiler ya.
Şu adam hala ölmedi ya.
Sonunda bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim artık. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone kanalımıza kanalıma abone olup like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.